Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Veysel Anlatıyor. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte T Y T coğrafyayı beşte beş yapacağız. Elimizden geldiğince özet ve pratik konu anlatımıyla beraber coğrafyayı sizlere hallettireceğim. Eminim ki bu anlatımla birlikte coğrafyayı halledeceksiniz. Elimden geldiğince bilmeniz gereken bilgileri vereceğim. Gereksiz bilgi yığına yer yok. Pratik, kolay ve özet bir anlatım olacak sizler için. Coğrafyadan önce bildiğiniz gibi tarih, din kültürü, felsefe ve edebiyatı da çektik arkadaşlar. Kanalda onu izleyebilirsiniz. Ders notlarımdan haberdarsınız, biliyorsunuz çok büyük bir talep var. Ee, onları da arkadaşlar açıklamadaki linklerden P D F'leri alabilirsiniz. Ee, o ders notlarıyla da halledeceğinizden hiç şüphem yok. Çok güzel notlar verdim sizlere orada. Dokümanlar elinizde olursa hem daha güzel olur. Ve arkadaşlar çok büyük bir emek veriyoruz bildiğiniz gibi. Sınav haftasındayız. Arkadaşlarımla birlikte sınavımız olmasına rağmen sizler için bir şeyler yapıyoruz. Lütfen kanala abone olup videolarda fikirlerinizi bizlerle paylaşın ve videoda bir like atarsanız çok mutlu oluruz. Ama lütfen abone olursanız çok mutlu oluruz. Ee, eminim ki sizlere çok büyük katkı sağlayacaktır kanalımız ve abone olmayı unutmayın. Hemen doğa ve insanla başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte T Y T coğrafyayı halledeceğiz. Bildiğiniz gibi konuya başlamadan önce hangi konuları işleyeceğiz, hangi konulardan soru geliyor onu sizlere önce açıklayacağım. Doğa ve insandan arkadaşlar her sene bir soru geliyor. Bakın burada kaç soru var? üç, altı, sekiz başlık var. Bu sekiz başlığın arkadaşlar beşinden Ö S Y M her sene soruyor. Şimdi doğa ve insandan bir net geliyor, atmosfer ve sıcaklıktan bir net geliyor, iklim bilgisinden bir net geliyor, iç ve dış kuvvetlerden bir net, nüfus ve yerleşimden bildiğiniz gibi o nüfus piramitlerinden falan bir net kesinlikle geliyor. Bölgelerden geliyor, doğal afetlerden geliyor ve en sonunda arkadaşlar haritaları anlatacağım. Hemen hazırsanız doğa ve insanla birlikte başlıyoruz. Evet arkadaşlar, abone olduğunuza göre ilk konumuz doğa ve insan konusu olacak. Doğa ve insanlar arkadaşlar dediğimiz gibi bir net sürekli çıkıyor. Şimdi burada bilmemiz gereken dört tane bileşeni var doğa ve insanın. Taş kürenin ne olduğunu biliyor musunuz? Tabii ki de biliyorsunuz. Söylememe bile gerek yok ama litosfer arkadaşlar. Su küre hidrodan aklınızda tutabilirsiniz. Hidrojenden. Hidrojen ne? Su. Yani H iki O'da bulunmakta. O nedenle hidrojenin su olduğunu biliyorsunuz ve oradan aklınızda tutabilirsiniz. Hava küre arkadaşlar atmosferdi bildiğiniz gibi yukarıda dünyamızı çepeçevre saran gaz tabakasına atmosfer diyorduk. Bu bir hava küreydi arkadaşlar. Canlı küre, biyosfer, biyoloji dersinden aklınızda tutabilirsiniz canlı küreyi. Ne var burada toplamda dediğimiz gibi? Taş küre, su küre, hava küre ve canlı küreyi burada bilmemiz gerekiyor. Yani litosfer, hidrosfer, atmosfer ve biyosfer arkadaşlar. Şimdi insan doğayı nasıl etkiliyor? Biz genelde hep kötü olarak etkiliyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Barajlar kuruyoruz. Bataklıkları ıslahı, yani ne yapıyoruz? Bataklık olan arazileri tarım arazisi olarak kullanıyoruz. Ormanları katlediyoruz, yakıyoruz. Ya ne tesadüftür, orman katliamı yapıyoruz. Ertesi yıl hemen bir otel dikiliyor. Ya çok büyük bir tesadüf. Doğanın insana etkisine baktığımızda nasıl etkiliyor doğa bizi? Arkadaşlar doğa istemsiz bir şekilde bizi nasıl giyimimizi etkiliyor.
Evlerimizin yapımını etkiliyor. Mesela bizim Güneydoğu'da evler kerpiçten yapılıyor değil mi? Ama Karadeniz'de ahşaptan yapılıyor. Veya giyim kuşam. Yani e, biz şu an mesela tişört giyiyoruz. Niye? Yaz. E, ama kutuplarda şu an tişört giyemezsin. E, coğrafyanın bölümleri ve yardımcı bilim dalları var arkadaşlar. Burada fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi e, iki bin yirmi birde hatta Ö S Y M beşeri coğrafyanın bir alt başlığını sormuştu. Bunlardan birini vermemişti. Hangisinin olduğunu sizlerin bilmesini istiyordu. Fiziki coğrafyaya baktığımızda neydi? Jeomorfoloji vardı, yer bilimiydi, yerin altını inceliyordu. Hidrografya vardı, su bilimiydi. Suları, denizleri, okyanusları inceliyordu. Jeomorfoloji arkadaşlar dağları, ovaları bu arada inceliyor. Biyocoğrafya arkadaşlar canlı bilimini inceliyordu. Bütün canlıları inceliyordu. Klimatoloji, klimadan aklımızda tutuyorduk. Neydi? İklim arkadaşlar. Yazın ne oluyor? Klimayı açıyorsun. Hop, iklim bilimi aklında tutacaksın öyle. Kartografya, karton bir harita diye aklında tut. Kartografyada haritaları, harita çeşitlerini inceliyor. Şimdi beşeri coğrafyaya baktığımızda nüfus, yerleşme, tarım, sanayi, ulaşım, turizm, siyasi ve enerji coğrafyası. Bakın fark ettiyseniz bunlar beşeri unsurlar. Yani bunlar da dediğimiz gibi beşeri coğrafyanın alt bilim dallarıydı arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Şimdi atmosfer konusuna geldik arkadaşlar. Atmosfer konumuz Ö S Y M'nin genelde sorduğu ve sevdiği konulardan biri. O nedenle değinmek istiyorum. Atmosferin bildiğiniz gibi faydaları var. Bu faydalardan bahsetmek istiyorum. Atmosferin ilk faydası arkadaşlar bildiğiniz gibi aşırı ısınmayı ve soğumayı engelliyor. Atmosfer tabakası aşırı ısınmayı ve soğumayı engeller. Güneşten gelen zararlı ışınları engeller ve bunlar da bizim cildimize geldiğinde e, bu zararı e, atmosfer sayesinde biz almıyoruz. Canlılar için yaşam sağlıyor bildiğiniz gibi. Aynı zamanda hava olayları atmosfer sayesinde gerçekleşiyor. Ve bildiğiniz gibi yine meteorlar falan geliyor. Atmosfer nedeniyle aşınıyor ve dünyaya küçücük parçacıklar haline geliyor meteorlar arkadaşlar. Şimdi atmosferin katmanları var. Egzosfer var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bir diğeri termosfer, mezosfer, stratosfer ve troposferdir arkadaşlar. E tabi egzosfer de kendi içerisinde iyonosfer olarak da ayrılıyor. İyonosferi katman olarak bazı kaynaklar alıyor, bazıları almıyor. Ö S Y M egzosferin içerisine dahil etmiş. E, o nedenle ben de Ö S Y M tarzı e, olsun diye dedim. E, iyonosfer egzosferin içerisine. E, egzosfer arkadaşlar ne demiştik? En dış katmandı. Uydular burada bulunuyordu. İyonosferde ne dedik? Haberleşme ve radyo dalgaları iyonosferde bulunmaktaydı. Termosferde ise gaz tabakaları bulunuyordu. Gazlar hepsi termosferde birikiyordu. Mesela yeryüzünden kalkan tüm gazlar termosfer etrafında burada böyle toplanıyordu. Mezosfer arkadaşlar M, M'den çıkarabilirsiniz. M meteordan arkadaşlar. Meteor ve asteroid parçacıkları bu katmanda aşınıyordu. Dünyaya buradan böyle bir tane asteroid girdi mi ne oluyor? Mezosfere geldiğinde parçalanıyor, toz haline geliyordu. Stratosfere baktığımızda ozon tabakasının güneşten gelen arkadaşlar zararlı ışınlarını burada tutuyor.
Bunu neden tutuyor? E bizler e, zarar görmeyelim diye, cildimiz aşınmasın diye o güneş ışığından dolayı. Şimdi troposfer arkadaşlar bizler için çok önemli. Niçin? Su buharının yüzde doksan dokuzu bu katmandaydı. Su buharının bulunduğu yerde ne var? İklim var arkadaşlar. İklimler troposferin etkisiyle gerçekleşiyor. Yüksek sıcaklığa çıkıldıkça, yükseklik çıktıkça arkadaşlar iki yüz metrede bir, bir derece düşüyordu yine troposferde. Şimdi diğer başlığımıza hemen geçiyoruz. Şimdi geldik Türkiye'deki arkadaşlar iklime. İklim bilgisindeyiz yani. İklim bilgisine genelde Türkiye'nin ikliminden soruluyor. Burada Türkiye'nin mutlak konumu ve göreceli konumu iklimde çok etkili. Mutlak konuma baktığımızda ılıman kuşakta yer almasını biliyorsunuz arkadaşlar. Ilıman bir iklime sahibiz. Yani dört mevsimi de ülkemiz yaşıyor. yirmi altı kırk beş doğu meridyeni, otuz altı kırk iki kuzey paralelinde yer alıyoruz arkadaşlar. Haritada şöyle mesela Türkiye'nin konumu şu şekilde bulunmakta. Şuraya yaptığımızda şurada İstanbul olsun. Ha, şuralarda arkadaşlar Suriye, Filistin falan, Afrika diye giriyor. Öyle bir harita çizdik ki tamam. Burası da Avrupa oluyor genelde. Akdeniz iklimi hakim arkadaşlar bildiğiniz gibi mutlak konumdan dolayı. Göreceli konumda burada da etkili olan Arabistan, Afrika, Suriye ve Sibirya gibi iklimler arkadaşlar. Ve bunların mesela çöller var, Sibirya soğukları var. Bunlar bizim iklimimiz üzerinde etkili oluyor. Mesela Sibirya soğukları geldi mi ne oluyor? Ülkece donuyoruz. Ama Arabistan, Suriye, e, Afrika sıcakları da geldiğimizde artık üstü başı atıyoruz, denizlere koşuyoruz. Çevremizdeki basınç merkezlerini de bilmemiz gerekiyor. Buradaki bir kodlamamız var. Neydi kodlamamız? Kayıp sakal arkadaşlar. Kayıp sakalda Karayel, Yıldız, Poyraz, Samyel, Kıbla, Lodos arkadaşlar. Kayıptaki kısım arkadaşlar, bu kayıp olan kısım kuzeyden geliyor ülkemize. Sakal olan kısımsa arkadaşlar güneyden geliyor. Yani Samyeli, Kıble ve Lodos güneyden gelirken Karayel, Yıldız ve Poyraz kuzeyden gelmektedir. Şimdi ülkemizde üç tip iklim tipi görülmekte. Akdeniz iklimi arkadaşlar e, neydi bitki örtüsü? Kızılçamdı. Kızılçamların tahrip edilmesiyle maki oluyordu arkadaşlar. Kışın yağışlıydı ve yağışlar cephesel bir şekilde oluşmaktaydı. Sıcaklık genelde on ile otuz derece arasında. Çok güzel ılımlı bir iklimi var. Yağış arkadaşlar elli ile yüz milimetre arasındaydı. Burada grafikler çok önemli. Sürekli grafikten geliyor sorular. Bakın fark ettiyseniz Ocak, Şubat, Mart aylarında böyle bir yağış var. Yine kışın pek bir şey yok. Ama yine sonbaharda arkadaşlar e, yağış bulunmakta. Karadeniz iklimine baktığımızda ise karmaşık yapraklı ormanlar bulunmaktadır arkadaşlar. Karmaşık değişik, karışık arkadaşlar, karışık. Karışık yapraklı ormanlar bulunuyor. Bol yağışlıydı arkadaşlar, unutmuyoruz. Karadeniz'de neydi aklınıza gelen? Sürekli yağmur, sürekli yağmur. Ama bu yağmurlar daha çok ne zaman? Sonbaharda bulunuyordu. Sonbaharda, bu da Karadeniz ikliminin bize grafiği. Bakın yazın bile hiç yoksa bile üç beş damla bir şey atıyor. Allah rahmetini buradan kesmiyor. Sürekli olarak bulunuyor.
Kışın ve sonbaharda bayağı bir yağış bulunmakta. Grafiği de bu şekildeydi kapataslak. Karasal iklime baktığımızda ülkemizde İç Anadolu'da, Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da bulunuyordu. Ee, sert karasal vardı arkadaşlar bildiğiniz gibi. O neresiydi? Doğu Anadolu bölgesiydi. Ve karasal iklimin nedeniyle arkadaşlar yazın kurak, kışın da yağışlıdır ve en çok yağışı da ilkbaharda bırakıyor arkadaşlar. Unutmayalım. Onun da grafiği bakın böyle. Pek sonbaharda pek yok. Kışın biraz bulunuyor. Ama yazın hiç yok zaten. İlkbaharda daha fazla böyle ne oluyordu? Grafiğimiz yükseliyordu. Sonbaharda yine bulunuyordu. Hemen e, diğer konumuza geçiyoruz. İklim bilgisi de bu kadardı. Evet. Arkadaşlar iç ve dış kuvvetlere geldik şimdi. İç kuvvetlerden bilmemiz gerekenler orojenez yani dağ oluşumu, epirojenez yani kıta oluşumu ve volkanizma. Bildiğiniz gibi volkan dağları falan, patlamalar, lavlar falan. Biliyorsunuz zaten onları. Orojenez arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Kıvrımlı dağlar ve kırıklı dağlar. Şimdi kıvrımlı dağlar. Neden kıvrımlı? Çünkü kayaç tipleri esnek. Esnek oldukları için böyle hemen şekilden şekile girebiliyorlar. Ama kırıklı dağlarda arkadaşlar bir girinti çıkıntı var. Hatta burada e, çıkıntıyı arkadaşlar horst diyoruz. Nereden tutabilirsiniz aklınızda? Hostesten. Hostesler yukarıda değil mi arkadaşlar? Graben ise arkadaşlar alçakta. Yani gariban. Garibandan graben diyerekten aklınıza tutabilirsiniz. Şimdi epirojenez arkadaşlar regresyon ve transgresyon diye ikiye ayrılıyor. Regresyon ne? R vites diyoruz arkadaşlar. R'yi görüyorsunuz değil mi burada? R viteste arkadaşlar daha yukarıya çıkıyor. Bu denizin kenarında ya. Deniz geriye düşmüş oluyor. Ne oluyor? Dağ çıktı. Deniz geriye gitti. Yani R vites yaptı deniz. Regresyon. Transgresyondaysa tam tersi. Daha aşağı indi. Ne oldu? Sular daha da ileriye geldi. Bu transgresyon oluyor. E, volkanizma ikiye ayrılıyor. İntrüsif yani içeride olanlar, ekstrüsif yani dışarıda olanlar arkadaşlar. E, içeride olanlar yani volkanizmanın içinde gerçekleşen olaylar bunlar. Batolit, fakolit, lakolit, dike ve stil arkadaşlar. Dışında gerçekleşen yani volkanizmanın şöyle bir volkan dağımız var. Dışında gerçekleşenler bu içindeki kısım burasıydı dediğimiz gibi. Dışında gerçekleşenlerse krater oluşuyordu. Maar, kaldera, lav, volkan dağı ve dış püskürük kayaçlardı. Neydi? Volkan dağlarının kenarlarındaki tarım arazileri verimliydi. Bunu da ek olaraktan ekleyelim. Şimdi nüfusa geçiyoruz. Arkadaşlar nüfusa geldik. Nüfusta nüfusu arttıran etmenleri bilmemiz gerekiyor. Nüfus banko bu arada bir soru kesinlikle geliyor. Geçen senelerde sürekli piramitleri sordular. Piramitlerden yorumlar yapmanızı istediler veya bir grafik vererekten ondan çıkarım yapmanızı istiyorlardı T Y T'de. Nüfusu arttıran etmenler neydi? E tabii ki de doğum oranı artarsa nüfus da artar. Sağlık hizmetleri gelişirse e, insanların da ne yapar? Doğuma teşviği olur. Nüfus politikaları da burada etkili. Şimdi nüfus politikasını arttırmaya yönelik yaparsan nüfus artar. E, azalmaya yönelik yaparsan süpersin, azalır. Şimdi onun
Heyecanı kırma.
Aynen.
Akıyor.
Şimdi olumsuz sonuçları var nüfusu arttırmanın. Olumsuz sonucu neydi? Kişi başı milli gelir azalıyor, işsizlik artıyordu. E, eğitim ve sağlık imkanlarımızda ne oluyordu? Nüfus artarsa azalıyordu. Olumlu sonucu ne arkadaşlar? Talep artıyor. Talep artarsa ne olur? Piyasaya bir hareketlilik gelir değil mi? Hep üretim odaklı olur ve vergiler artar arkadaşlar. Herhalde bizimki sürekli artıyor ki vergilerimiz de artıyor. E, nüfusu azaltan etmenler arkadaşlar neydi? Azaltmaya yönelik savaşlar, doğal afet, göç ve nüfusu azaltan politikalar nüfusu azaltıyordu. Şimdi geldik nüfus piramitlerine. Nüfus piramitleri neydi? Nüfus piramitleri bize belli başlı şeyleri gösteriyor arkadaşlar. Bu iki bin yirmi T Y T sorusu bu arada. T Y T iki bin yirmide bu çıktı. Aşağıdakilerden hangisi demişti? Bu grafiklere bakaraktan hangilerini elde edebilirsiniz diye sormuşlardı. E, nüfus piramidine bakaraktan yaşı, e, yani toplumun nüfusun yaşına, cinsiyetine göre dağılımını görebiliyorduk. Aynı zamanda çalışma çağındaki grubu görebiliyorduk. Genç ve yaşlı nüfus oranı da bize gösteriyordu. Hatta biz onun grafiğine bakaraktan, piramitine bakaraktan gelişmiş mi, gelişmemiş mi, az mı gelişmiş her türlü bilgi elde edebiliyorduk. Ama mesela o ülkenin iklimiyle ilgili bir bilgi elde edemezsiniz. Mesela bu çeldirici bir soruydu ve herkes yanlış yapmıştı, birçok kişi. E, piramit çeşitleri var bildiğiniz gibi. Piramit çeşitleri burada önemli. Burada sizin için şekillendirdik. Yine ders notlarımızı alırsanız eğer orada detaylı bir şekilde görsellerle çok güzel bir şekilde güzel bir ders notu hazırladık. Onları bence almanızı tavsiye ediyorum. Linki açıklamalara yine bırakacağım. E, kenarları içe çökük piramit vardı arkadaşlar. Bakın şöyle içten çökük. Ne oluyor arkadaşlar? Doğan kişiler bakın yaşlanmadan ölüyor. Ne demek bu? Yani sağlık hizmetleri gelişmemiş. Yani bu gelişmemiş ülkeler. Hangi ülkeler? Nijerya, Burundi, Angola gibi ülkeler buna örnektir. Yüksek doğum oranı var burada. Herkes doğuruyor ama ölüm oranı da yine çok fazla. Niye? Sağlık şartları çok kötü. Ortalama yaşam süresi kısa, nüfus artışı çok yüksek bir şekilde devam ediyor. Düzgün üçgen piramite baktığımızda yüksek bir doğum oranı yine gözlemleniyor. Ortalama olan yaşam süresi birazcık uzundur. Buraya göre çok iyi. E, nüfus artış hızı çok yüksek dediğimiz gibi. Hangi ülkeler? Filipinler, Hindistan gibi, Çin gibi ülkeler buna örnektir. Şimdi geldik asimetrik piramite. Asimetrik piramit arkadaşlar Türkiye buna bir örnektir. E, doğum oranı azalır. Gittikçe azalıyor böyle gördüğünüz gibi. Tabii burada ne etkili? Ekonomik sebepler etkili tabii ki de. Ölüm oranı azdır. Gelişmekte olan ülkeler genellikle, yani Türkiye gibi, ülkemiz gibi gelişmekte olan ülkeler buna örnektir. Arı kovanına baktığımızda gelişmiş olan ülkeler genellikle arı kovan şeklindedir. Doğum oranı azdır. Adam diyor bir tane getireyim, az olsun öz olsun. Bizim gibi yani örnek bizim Urfa yani on tane on beş tane ne gerek var kardeşim yani bir tane iki tane olsun, az olsun öz olsun değil mi? O yüzden gelişmiş olan ülkelerde arkadaşlar yaşlı nüfusu da çoktur. Buna hangisi örnek? Almanya, İngiltere örnek verebiliriz.
Çan şeklindeki piramite baktığımızda doğum artışı biraz e, yükseliyor. Yine burada gördüğünüz gibi bakın doğum oranı azal, e, diğer buna göre biraz daha fazla. Yaşam süresi de yine burada fazlaydı. Niye? E, sağlık e, sistemi gelişmiş olan ülkelerde. Şimdi hemen doğal afetlere geçiyoruz. Evet, sondan ikinci konumuz arkadaşlar. Doğal afetler tabii ki. Doğal afetler nelerdi? Deprem, sel, çığ, toprak kayması gibi aniden gelişenler, yangın da aniden gelişiyor. Ama mesela kuraklık, kıtlık, tsunami bunlar bir süreç içerisinde gelişiyor. Tsunami de biraz hem ani gelişiyor hem daha sonrasında gelişen olaylar arasında. Şimdi bilmemiz gerekenler üç tane var. Ülkemizde özellikle görülenler. Heyelan arkadaşlar Karadeniz bölgesinin kuzey kısmı yani doğu kısmında daha çok görülüyor. Eğimli arazi nedeniyle oluşuyor. Şiddetli yağmur ve kar erimesi nedeniyle fazlasıyla görülmekte ülkemizde. Erozyon da arkadaşlar toprağın ve rüzgarın yağmur ile süpürülmesidir yani. O nedenle ağaçlandırmaya dikkat etmemiz gerekiyor erozyonu için. Ülkemizde fazlasıyla görülüyor. Orman yangınları arkadaşlar ağaçlandırma yapılacak deyip maalesef ki bildiğiniz gibi oteller dikiliyor orman yangını nedeniyle. Ne tesadüftür. Yanan yer dediğimiz gibi otel oluyor. İlginçtir. E, o nedenle ülkemizde de orman yangını fazlasıyla görülüyor. Şimdi sizlerle birlikte harita bilgisine geçeceğiz. Kendi bizzat yazmış olduğum ders notlarımdan şimdi devam edeceğiz. Son başlığımız. Şimdi hemen tahtamızı açalım. Reji sağ olsun hemen ayarlamıştı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar biliyorsunuz ders notlarım vardı. Bu sene çok güzel bir talep oluştu. Tahtamız biraz sıkıntı çıkarabilir. Hadi bakalım yapabiliriz. Neyse şöyle direkt kaydırayım hatta. Biliyorsunuz şöyle Ö S Y M ne sorar diye içindekiler kısmında çok güzel bir kısım var. Ve ders notlarımızı görüyorsunuz. Bakın çok güzel ders notlarımız var. Görsellerle hazırlanmış. Şimdi ilk haritalar kısmı şunlar arkadaşlar. Çöl haritası. Çöl haritası Orta Asya'da çöller var. E, Arabistan'da Namib çölleri var. Büyük Tuz Gölü çölleri var. Yani burada genel hatlarıyla T Y T'de olay sorursa çöllerin burada olduğunu bilin. Şimdi diğer ilk uygarlıkları biliyorsunuz. Tarihten aşinasınızdır. Ee, bilmem Aztek, İnka, Maya medeniyetleri burada var. Mezopotamya ve Akdeniz medeniyetleri var bildiğiniz gibi. Aynı zamanda Türkiye'de e, platoların olduğu yerleri görüyorsunuz. Şuralarda platolar bulunmakta. Yani burayı benim anlatmamla olmuyor arkadaşlar. T Y T olduğu için platonun ismini bilmenize gerek yok tabii ki de. Ama nerelerde platolar var bunları bilin. Onun dışında burada iklim bir e, haritası bulunuyor. İşte ekvatoral iklim, çöl iklimi burada bulunuyor gördüğünüz gibi. Akdeniz iklimi, sonra karasal iklim geliyor. Ilıman okyanusal, tundra, muson gibi birçok iklim şey var. Bunu haritayı detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Ve boğazlar bir defa sorulmuştu. Sorulur mu bilmiyoruz ama yani yine de bilin. Mesela e, Cebeli Tarık Boğazı ne, nereyi sormuştu hatta? Şuradan Malakka Boğazı'ndan gelen bir e, ticaret gemisi buradan geçince hangi şeye ulaşır, işte hangi kanalları falan, hangi boğazları geçer diye sormuştu. Onunla ilgili bir soru vardı. Şimdi bir de en sonda Bakın görüyorsunuz taktik ve pratik notlar var. Yani bunun edebiyatı, tarihi, din kültürü ve felsefesini siteden alabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Eğer on bin abone ulaşırsak editörümüzün sözü sizlere ücretsiz olacak. Topluluk kısmında paylaşacağız. Şimdi son olaraktan şurayla sizler arkadaşlar ben çıkabileceğini düşünmüyorum. Belki de çıkabilir. Ekinoks tarihleri var arkadaşlar. yirmi bir Mart, yirmi üç e, Eylül falan. İşte bunları da sizler ancak incelersiniz. Buraya değinemeyeceğim. Dünyadaki büyük iklim tipleri detaylı bir şekilde verilmiş yine burada. Dünyadaki dağların dağılışı, dünyadaki önemli boğazlarla ilgili yine çöllerle ilgili haritamız var. Türkiye'de görülen iklimlerle ilgili var. Türkiye'deki yağışla ilgili haritamız var. Burada izohips haritamız var. İşte e, hangi şekil neye e, hitap ediyor onu da oradan görebilirsiniz. Ve son olarak da nüfus piramidini yine bırakmıştık. Tabii nüfus piramitlerinin detayları yukarıda bulunuyor. Burada da detaylı bir şekilde verdik. Arkadaşlar elimden geldiğince sizlere bugün T Y T coğrafyayı anlatmaya çalıştım. E, final haftam olmasına rağmen sizler için bunca emek verdik arkadaşlarımla birlikte. Lütfen kanala abone olup yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ve like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Umarım sınavınız çok güzel geçer ve hepinize başarılar diliyoruz. Ben Veysel anlatıyorum.